Neredeyiz?
Kutsal Topraklar Köşürge Cumhuriyeti.
Yeşilge'de. Evet.
Köşedeyiz, evet abi.
Kimin bahçesi?
Mehmet Akdere.
Mehmet Akdere.
Evet. Şimdi 2 yaşlı değil mi bu?
2 yaşlı.
Hiç budanmamış.
Hiç budanmamış.
Bahçeyi de göster. Hiç budanmamış.
Hiç budanmamış vaziyette.
Budama sıfır.
Sıfır.
Şöyle bir göster. Hem aşı yaptık adi cevizlere.
Aşıları da göster.
Aşıları da göster bak belli. Son finalde eğitim vereceğiz. Getir. Getir abi. Şimdi hiç budanmamış. Bu direkt ben birinci kat vereceğiz. Bir de tepe.
Evet.
Hep dün 10 kişi sordu. YouTube'dan falan işte soruyorlar. Tam da denk geldi. Hem eğitim vereceğiz.
Evet.
Şimdi normalde 1.70 en az olması gerekir diyoruz değil mi?
Evet.
Ya bu zaten yer olarak da eğim bak. Eğimi göster.
Meyilli.
Meyil. Düz değil. Traktör girmeyecek falan filan.
Evet.
Inter Milan yani neyse.
Kazmayla kazılacak.
Ha. Yani bura eğimli her türlü zaten şu ikisini alacağız. Şuradan başla bakalım.
İkisini alacağız.
Kat vereceğiz. Şunu da al. İki tanesini alttan iki tanesini alalım. 5 dal kat vereceğiz. Şimdi bugün şarjı makinemiz el koydu. Yiğit görecek.
Kullanıyor muyuz hocam?
Evet. Şimdi sert kesim yapacağız. Daha bu 2 yaşında bebek.
Evet.
Büyüteceğiz. Yani sağa sola dallan. Evet. 2 göz. 3 göz. Gel buradan. Evet. 1, 2, 3. Buradan.
3
Gözün üstünden. Buradan. Bak gözün hemen üstünden.
Evet.
Gözün 1 santim üstünden gibi. 1, 2, 3, 4, 5.
5.
Buradan. 5. Hatta şunu bile alabiliriz.
Şunu alabiliriz.
Yani şu da işte bir de bundan.
Evet. Bunu da alalım.
Gerçi şey yok yani burada herhangi bir zarar yok. Şey yok. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Şunu da.
5.
Evet. Şimdi geldik. Lidere bir tane direkt rakip var.
Bir tane rakip var.
Direkt alıyoruz abi.
Direkt alıyoruz bunu.
Liderin rakibini direkt alıyoruz 1.
Baş üstünde baş olmaz.
Ne yapıyormuşuz?
Evet. Lider tek kalacak.
Lider tek kalacakmış.
Zaten lider hep tek kalır. İki tane de yavru kurt var orada.
Kurt var.
Evet. <laughs> Bunları da alacağım.
<laughs> Lidere rakip al sıfırla. Evet temizle.
Temizleyelim bunları. Bunlar.
Abi eğitim her yerde bizim. Çiftçilerimize eğitim veriyoruz.
Evet.
Evet.
<coughs>
Birinci kat oluştu mu?
Evet.
Ha, bir tane burada kaldı bir
Evet.
Bir tane burada kaldı.
kardeşimiz. 2. 6 olsun. Bu zaten MARAŞ 18.
Götürür.
Aynen MARAŞ 18. Gübresini veriyoruz. Birinci kat oluştu. Lider ne yapıyoruz?
Tepeden vuruyoruz.
Şuradan vuruyoruz. Canlı yerden. Üst taraflar bak dikkat et kış ayında
Evet.
Evet.
zarar görür. Daha aşağıdan.
Kesiyoruz.
Bitti. Bak şu canlı doku. Buradan bu sene 2 metre verecek.
Işkın verecek.
İkinci kat, üçüncü kat,
İnşallah.
Oluşturacağız. Dördüncü kata da boyumuz yetmez hoca.
en son başak kat değil, ona, tabi ona ne diyoruz? Gölgelendirme katı.
Evet.
Olay budur.
Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Yiğit Babacan Koç.
Evet.